Birbirimizin sonsuzluğu olacaktık.
Birbirimizin sonsuzluğu olacağız. Şura.
Kesin üstünüzdekileri, çabuk olun. Acele edin, acele edin. Tereddüt yok, tereddüt yok. Hemşire, hemşire morfini hazırla, acele et.
Tamam, hemen hazırlıyorum. Ben yaraya bastırıyorum.
Tamam, tam buradan tutacağım. Hazır mı? Ver, çabuk.
İşte burada.
Doktor bey, uyandı.
Hoş geldiniz Üsteğmen Eminov.
Hoş, hoş, bul, hoş bulduk.
Yine at üstünde, Karadeniz kıyılarında tozu dumana katacağımız günleri sabırsızlıkla bekliyorum. Allah'a emanet ol kardeşim. Celil.
Çok teşekkür ederim.
Keşke ona uyandığınızı haber verebilseydik.
Ah, ne zaman gitti?
Birkaç gün oldu. Hadi biraz uyumaya çalışın.
Yeterince uyumadım mı?
Daha çok dinlenmeniz gerekecek.
Acaba kaç askerim var burada?
Ordu geri çekilmeye başlamadan önce daha çok yaralı geliyordu. Şu sıralar o kadar çatışma olmuyor ama gelen haberlere bakılırsa şehirlerin durumu neredeyse cepheden farksız. Çar Nikolay görevi bırakmaya zorlanıyormuş. Bir devir kapanacak gibi gözüküyor. Dileyelim çok kan dökülmesin.
Güneyde durum nasıl?
Bilmiyorum ama yukarılar gibi değildir herhalde. Aileniz güneyde mi yaşıyordu? Bugünlük bu kadar sohbet yeter. Biraz dinlenmeye çalışın. Yine uğrarım üsteğmen.
Küçük salonda misafirleriniz sizi bekliyor efendim.
Kimler? Gerçekten sensin.
Mucize değil mi? Mucize.
Korkma hortlak, görmüyorsun, korkma. Kanlı canlı karşındayım işte.
Seyit.
Gel.
Dostum.
Tanrı'nın hediyesi gibi geldi Üsteğmen Eminov.
Şükürler olsun.
Evet. Sizleri tekrar görebildiğim için ben de çok sevindim.
Dönüşünüz gerçekten bir mucize Seyit.
Gerçekten öyle oldu.
Kayıp haberi geldiğinde hepimiz yıkıldık. Petro evin içinde uykusuz gecelerce dolaştı. Sizden haber almak için her yere ulaşmaya çalıştı.
Ama ne mutlu ki onu yine bir arkadaşı buldu.
Evet, ölmediğinden emindim.
Siz sohbetinize devam edin. Ben yemeğe misafirlerimiz olduğunu haber vereyim. Artık eski keyifli sofralarımız yok ama bu akşam hep birlikte olalım.
Ee, efendim lütfen bizi bağışlayın. Ee, bu akşam yemeğe katılamayacağız. Tatya bizi otelde bekliyor. Yarın sabah erkenden yola çıkmamız lazım.
Ayrıca akşam da Mişa ile buluşacağız görevinde.
Görevinde mi?
Evet, bizimle buluşmak için haber yollamış.
Sizi geçe bırakmayız. Daha konuşacak çok şeyimiz var.
Evet evet. Bu kadar erken bırakmam sizi.
Evet, o zaman yemekte görüşmek üzere.
Saygılar.
Görüşmek üzere.
İsterseniz biz de çalışma odasına geçelim. Şu hikayenin geri kalan kısmını merak ediyorum.
<laughs> Yeter artık Petro, bana öyle bakmayı kes. Karşındaki benim.
Senin bir kurt olduğunu unutmuşum. Siz çalışma odasına geçin. Ben geliyorum.
Mişa'dan bahsedince yüzü nasıl değişti fark ettin mi?
Fark ettim. Fark ettim. Yüzü aynı senin gibi oldu. Bunları arabada unuttuğumu fark ettim.
Bu evde çok güzel anılar var. Çok. Çok güzel. Hadi geçelim.
Seyit?
Ah,
Geç mi kaldık?
evi boşaltmışlar.
Yağmalamışlar.
Aman Allah'ım.
Ortalıkta dolaşmak tehlikeli. Sen de otur istersen, ben çıkıp bir şeyler alayım.
Ben de yürümek istiyorum.
Tamam, hazırlan o zaman. Seyit.
Siz çıkın. Ben biraz yorgunum. Uzanacağım.
Tamam.
Döneceğim. Döneceğim.
Hadi Seyit.
Döneceğim.
Seyit! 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 Seyit. Sevgilim. Sevgilim.
Şura neredesin?
Buradayım. Seyit. Sevgilim. Seyit. Oh, Şura. Şu an kendimi yeniden doğmuş gibi hissediyorum Seyit.
Şura.
Love.
Ben senin evini öyle darmadan dökük bir halde gördüğüm için seni bir daha göremeyeceğim zannettim.
Öldü dediklerinde ben de öldüm Seyit. Ben de öldüm.
İstasyonda vedalaştığımız andan beri zaman devam ediyor. Seni son defa... Son defa tüm andan beri zaman devam ediyor.
Seyit.
Benim küçük sevgilim. Allah'ım.
Bu Valentina'dır. Konuşacak çok şey var Seyit, anlatacak çok şey var. Teyze. Yaşıyor. Seyit yaşıyor.
Evet öğrendim tatlım. Sizi aramızda görmek büyük bir mutluluk Üsteğmen Eminov.
Benim için de öyle hanımefendi. İnanılmaz.
<laughs> Hala inanamıyorum. Herkes nerede? Tina! Tina!
Şura sakin ol.
Teyze. Teyze bu bir mucize. A- annemin haberi var mı? Herkes öğrenmesi lazım.
Evet tatlım, annenin haberi var. Şu anda eşyalarını topluyor. Tren birkaç saate kadar burada olacakmış.
Hayır. Hayır.
Senin de acele etmen lazım.
Ee, <clears throat> efendim ben başkentten buraya kızınızla evlenebilmek için sizin onayınızı almaya geldim. Aslında bu konuşmayı yapmayı hayal ettiğim yer burası kesinlikle değildi. Siz de benim gibi düşünüyorsunuzdur. Eminim. Ee, ama maalesef şartlar böyle gerektirdi.
Geleceği planlamak için daha çok vaktimiz olacak Üsteğmen Eminov. Öncelikle kendimizi güvende hissedeceğimiz bir yer bulmamız lazım.
Tabii şu anda hayatımızdaki en önemli şey zaman hanımefendi.
En önemli şey hayatta kalmak.
Birazdan gelecek olan tren bizi yine ayıracak. Ben artık böyle bir şey olsun istemiyorum. Ben buna dayanamam.
Şura.
Birkaç saat önce dünyanın en bedbaht insanıyken şu an... Şu an sanki en mutlu insanı benim. Birlikte olmak bizim kaderimiz.
Eğer bu onuru bana bahşederseniz, hayatım boyunca kendimi kızınızın mutluluğuna adayacağıma ve onu hep sevip koruyacağıma dair şerefim üstüne söz veriyorum size.
İsyancılar peşinizde değil mi? Kara listedesiniz.
İsyancıların peşimizde olduğu doğrudur. Ama biz onlardan kaçmıyoruz.
Gölgesi ölüm olan biri olarak çok cesursunuz Üsteğmen.
Bakın hanımefendi, ben bir askerim. Nice büyük ordulara karşı savaşırken bile korku tattığım bir duygu olmadı. İsyancılardan da korkmuyorum.
Ama ben Şura'nın geleceğinden korkuyorum.
Teyze.
Onu sürüklediğiniz macera içime sinmiyor.
Benim tek bir geleceğim var. Bunu defalarca daha önce söyledim. Seyit'le. Benim geleceğim Seyit.
Şura Seyit'le mi gidecek şimdi?
Bilmiyorum.
Buradan sonra nereye gitmeyi planlıyorsunuz?
Ee, Aluşta'ya, ailemin yanına.
Çardan olabildiğince uzak.
Şu anda benim için tek umut Kırım'ı kurtarabilmek. Yani doğup büyüdüğüm topraklarımı, ailemi, isyancılardan kurtarabilmek.
Hayatınız tehlikede. Üstelik gideceğiniz yer de güvenli değil. Şurayı nasıl bir maceraya sürüklüyorsunuz Üsteğmen?
Teyze.
Ben hayatta olduğum sürece Şura benim yanımda güvendedir. Sizi temin ediyorum.
Hayatta kaldığınız sürece.
Bize artık hiçbir şey olmayacak. Hem olursa bile kimin yanında son nefesimi vereceğimi biliyorum.
Şura, gitmene izin veremem.
Anne.
Bu soğuk pencerenin altından bile ısırıyor. Gelsenize. Ben şimdi geliyorum hayatım.
Nereye?
Üsteğmen Eminov nasıl bir kırımla karşılaşacağını henüz bilmiyor. Üstelik ailesinin de durumunuzdan haberdar olduğunu zannetmiyorum.
Anne.
Lütfen Şura, sözümü kesme. Daha önce planladığımız gibi hep beraber teyzene gideceğiz. Yazın Üsteğmen Eminov ailesiyle birlikte yanımızda olur. Aileler tanışır. Evliliğiniz uygun koşullarda gerçekleşir. Kızımın bizden ayrı bir bilinmeyene doğru gitmesini uygun bulmuyorum Üsteğmen.
Bu hem tehlikeli bir macera hem de yakışıksız bir durum olur. Eğer Şura'yı seviyorsanız Üsteğmen, onun onurunu da düşünmek zorundasınız.
En doğrusu bu Şura.
Elbette.
Seyit. Seyit hayır. Hayır.
Hey! Hey! Bu Kamilov! Kaçma! Dur! Dur! Dur Celil Kamilov dur!
Şura, ailemin kararlarına karşı direnemem. Eğer evlenmemiz için tek şartları buysa bunu seve seve kabul ederim. Yaşadığımız bunca ay, önümüze çıkan bunca engelden sonra senin güvende kalacağın iki ay benim için iki dakika gibi geçer.
Yere yatın!
Şura.
Pencerelerden uzak durun!
Celil.
Şükürler olsun, tren geliyor.
Tren geliyor! Tren geliyor!
Şura Seyit'i görmeden gitmem buradan. Şura. Seyit'i görmeden gitmem ben. Şura. Şura. Ya.
Şura!
Seyit! Seyit! Seyit!
Tatya!
İyi misin?
İyiyim. Fazla kalamayız burada.
Şura.
Daha kalabalık şekilde gelecekler.
O zaman siz de bizimle geliyorsunuz.
Hayır hayır.
Gelin Şura.
Bizi tehlikeye atamam.
Burada olduğumuzu nereden öğrendin?
Otel müdürü söyledi herhalde. Büyük şehirlerde kalamayız artık. Her yerdeler. Ben gidip arabayı getireceğim.
Şura acele et.
Celil. Dikkat et.
Ne olur Seyit, ne olur siz de binin bu trene. Binin bu trene.
Aşkım annen haklı. Biz yokken daha güvende olacaksınız. Hadi.
Ne olur Seyit, ben gitmek istemiyorum.
Şura gel. Gel buraya. İki ay sonra senin yanına geleceğim.
Seyit.
İki ay sonra seni almak için geleceğim. Lütfen Şura. Lütfen.
Ben iki ay daha, iki ay daha o cehennemi yaşamak istemiyorum. İki ay daha yaşamak istemiyorum Seyit.
Bize bir şey olmayacak.
Şura, hadi.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Sadece iki ay sonra buluşacağız seninle. Ben de seni çok seviyorum. Ağlama. Ağlama. Hadi dikkat et kendine. Hadi gir. Gir içeri. Dikkat et kendine.
Sen de.
Kararından şüphe etme. Sen yapman gerekeni yaptın.
Onunla sürekli ölümün kıyısında yaşayacaktın.
Yoksa sen Seyit'i ölümden korktuğun için mi bıraktın Şura? Onun yanında korkar mısın ki?
Anne, beni affet. Beni affedin. Sizi seviyorum.
Şura.
Hayır! Şura! Seyit! Dikkat et, dikkat et! Tut! Dikkat et, dikkat et!
Nina! Valentina, sizi seviyorum. Sakın korkma. Sakın. Korkmuyorum. Korkmuyorum. Korkmuyorum.